İyi günler. NHUMAN Danışmanlık ekibi olarak Çalışanları Dinliyoruz serimizin ikincisinde Ali Ölmez konuğumuz. Kendisi su dağıtımı bayisinde bir çalışan ve İzmir Çiğli'de bu çalışma hayatını sürdürüyor. Ali Bey, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkürler. Aileniz, sağlığınız nasıl?
Gayet iyi. İzolasyona dikkat ederek, sokağa çıkmayarak, toplu mekanlara falan, pazar olsun, market olsun, maske, eldiven, yani bunlara dikkat ederek mücadeleye devam ediyoruz.
Güzel. Çalışma hayatınızda siz şimdi bizim evlerimize sipariş ettiğimiz suların dağıtımından sorumlusunuz, değil mi? Böyle bir çalışma biçiminiz var.
Evet, evet doğru.
Bu çalışma hayatının normal şartlardaki kolaylıkları, zorlukları sizin için maddi, manevi neler, bize biraz bahsedebilir misiniz?
Yani şimdi zorluk derken insanlar arıyor. Farklı mesela bizim bilgisayarlarımızda bir program vardır. Siz aradığınız zaman sizin adresinizi, telefon numaranızı oraya kaydederiz. Bir daha aradığınız zaman direkt otomatikman adresiniz bize düşer.
Hı hı.
Ama bunu bu sefer ne yapıyorlar? Bir kere oradan yazdırdıkları için gidip başka numaradan arıyorlar. Ondan sonra benim adresim sizde kayıtlı. Düşmüyor diyoruz. Nasıl düşmez? Niye kaydetmediniz? Yani böyle bir şeylerle, sorunlarla yaşıyoruz. Bir de yaşadığımız sorun şudur. Malum şimdi biz araçla su dağıttığımız için mesela ben kendim şu an Egekent EVK5, yani bu bölgelerde su dağıtıyorum. Telefon bilgisi geliyor. Arabamızda sularımız hazır zaten. Çıkıyoruz dağıtmaya. Müşteri aramış 5 dakika, 10 dakika sonra hemen tekrar arıyor. Suyum niye gelmedi?
<laughs>
Anında burada kendileri yani telefon açıp onlara hemen ulaşmak, yani biz de isteriz ama bu şart olmuyor tabii. Ben mesela EVK5 tarafında oluyorum. Orada 5-6 tane su dağıtacağım yer var. Ege Kent'ten aradıkları zaman benim buraya dönmem bir yarım saat oluyor. 45 dakika oluyor. İşte ben bu kadar beklemek zorunda mıyım?
Ha, evet.
Yani bu şekil şeylerle karşılaşıyoruz.
E, bu-
Bazı müşterilerimizde şey oluyor. Bizim damacalarımız her 5 senede bir değişmek zorundadır sağlık açısından. Elinde almış müşterimiz, burada bizim bir çeşmemiz vardır. Su doldurur herkes. Ege Kent'i bilir misiniz bilmiyorum. <coughs> Burada su doldurur herkes. Şimdi buradan tutmuşlar 2010 senesinin şişeleri ellerinde.
ha,
Sararmış, yosunlanmış. Bunu getiriyor, benim şişemi değiştir.
Şimdi bir bidon bizde 20 TL'dir. Şimdi ben onu değiştirdiğim zaman bu sefer o parayı ben kendim ödemek zorundayım. Bunu izah ediyoruz, anlamıyorlar.
<laughs>
Hani bir türlü ay ikisi de bidon ne fark eder diyorlar. Böyle sorunlar yaşıyoruz.
O zaman daha çok müşteriyle olan iletişimin sizde yarattığı sıkıntılardan bahsedebiliriz.
Evet. Evet, aynen o şekilde.
Peki, teşekkür ediyorum. Korona döneminde değişen şeyler neler oldu sizin yaşantınızda ya da genel olarak kendi etrafınızda gördüğünüz çalışanlarda?
Şimdi bizim yaşantımızda zaten biz normalde yapıyoruz ama bu şekilde değil. Şu an mesela aracımıza suyumuzu yüklerken büyük bir dezenfektan ilacı aldık biz. Yani bidon olaraktan. Bu şey vardır, bahçe ilaçlama pompaları falan vardır. Bilir misiniz bilmiyorum. İşte onlardan bir tane aldık. Arabaya yüklemeden önce şişeleri dükkanın içinde güzel bir dezenfektanlıyoruz. Ondan sonra arabaya yüklüyoruz. Arabada yüklendikten sonra müşteriye gittiğimiz zaman artı yine bir ıslak mendille komple şişeyi komple siliyoruz. Tekrar çıkartıyoruz.
Hı.
Zaten mesafe koruma amaçlı olduğumuz için kapının önüne suyu bıraktıktan sonra geri çekildiğimiz zaman müşteri niye tedirgin davranıyorsun? Niye çekiliyorsun?
Ha, anladım.
Yani
O konudaki anlayışları her zaman.
evet. Yani hepsi değil, bazılarında böyle bir şey var. Ben zaten evden çıkmıyorum. Bende bir şey mi var? Niye böyle kaçıyorsun? Niye uzak duruyorsun? İşte dediğim gibi dezenfekte arabalarımızda dezenfekte kolonya ayrı yan yana durur. Size mesela su getirdim ben. Suyu verdim. Bidonumu, boş bidonumu geri aldım. Paranı aldım. Aşağı indim. Bidonu arabaya koyduğum zaman önce dezenfektanlıyorum elimi. Arkadan tekrar kolonyalıyorum. Çünkü bu parayla yoluyla, dokunma yoluyla da çok bulaşabilecek bir hastalık olduğu için bunlara dikkat ediyoruz.
Evet, aynen.
Bunu görenler de diyor ki ya sen çok abartıyorsun falan. Böyle bir malum bizde böyle bir şeyler var.
<laughs> Kimler diyor onu?
<laughs>
<laughs> Kimler diyor? Yakın çevrenizden mi yoksa müşteri ilişkilerinde mi oluyor?
Yani yok yani müşteri işte dışarıdaki mesela su indirip indirirken silip şey yaparken görenler ya bu kadar abartmayın, bu kadar hemen geçmez bu. Yani sağdaki soldaki insanlar yani bu şekilde şey yapanlar var.
Herkes aynı bilinç düzeyinde değil o zaman bu konuda.
Tabii tabii tabii. Malum. Ya şimdi aynı bilinç düzeyinde olsa takip mesafesi takip mesafesi. Dün mecburen ben şeye gitmek zorunda kaldım. Türk Telekom'a gitmek zorunda kaldım. Türk Telekom'da bir işim vardı. Onu halletmek zorunda. Sırayla metre kadar mesafe bırakıyorum. Arkamdaki kişi geliyor, arkama yanaşıyor. Sağa doğru kaçıyorum, benim olduğum yere yanaşıyor. Yani söylüyorum, ya bu kadardan da bir şey mi olur, bu kadar şey yapmayın. Maalesef çok bilinçsiz insan var yani.
Aynen. Ama siz kendi sağlığınız için bu önlemleri alıyorsunuz.
Tabii mecburen almak zorundasınız. Çünkü biz bir de şu dediğim gibi biz çok insanlar. Mesela şöyle söyleyeyim, ben günde 60-70 kişiyle birebir müşteriyle temas etmek zorundayım. Şimdi ben bir kişiden bunu aldığım zaman, ben 60 kişiye yaydığım zaman, o 60 kişi de bir 60 kişiye yaydığı zaman bunu düşünürseniz bunun içinden çıkamazsınız.
Evet, gerçekten. Hem sizin kendi sağlığınız açısından hem de birçok insanla irtibat kuruyorsunuz. Hani taşıyıcı olarak da Allah korusun sürdürmeniz mümkün. O yüzden çok siz de dikkat ediyorsunuz. Bazıları anlayışlı olmasa bile bu konuda.
Tabii.
Umarım herkes farkındalığını kazanır. Bir an önce de biter bu süreç. Herkes tekrardan normal hayatına döner bakalım.
Yani yanlış anlamayın. Şimdi size bir şey göstereyim. Gördüğünüz gibi bakın 5 kiloluk bidon. Bu üçüncü bidon. Bu dönem başladığından beri.
Evet, çok güzel. Evet. Avrupa'da vesaire de limon kolonyası tüketimi artmış. Güzel bir şey. Güzel bir şey. Peki bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Şimdi siz bir işte çalışıyorsunuz ve bu iş birçok kişiyle yakın temas gerektiren bir iş. Belirli önlemler alıyorsunuz.
Evet.
Fakat geçinmek için bunu yapmamız gerekiyor. Birçok insan böyle işler yapıyor.
Doğru.
Aynı zamanda dağıtım sektörü, kargo sektöründeki insanlar vesaire. Bunlar da benzer işlerle uğraşıyorlar. Sizin ailenizin gözünden sizin durumunuz, onlar nasıl değerlendiriyor? Aile içinde bir tedirginlik vesaire.
Yok, tedirginlik yok. Dediğim gibi ona çok şeye dikkat ettiğimiz için mesela şunu söyleyeyim. Ben akşam eve gittiğim zaman üstümdeki kıyafetleri çıkartıp direkt atar, yıkanır, ertesi gün yenisini giyerim ve gider gitmez zaten direkt duşa girerim. Yani buna dikkat ettiğiniz sürece zaten kolay kolay bir şey olmaz. Yani benim 3 tane çocuğum var. Yani ben onlar için her şeye katlandığım için mecburen bunlara da onların sağlığı için dikkat etmek zorundayım.
Kesinlikle. Çalışma hayatınızda belirli zamanlara baktığımız zaman zorluklar yaşadığınız ya da iyi ki bu işi yapıyorum dediğiniz süreçler oldu mu? Yani bu bahsettiğiniz müşteri ilişkileri olsun, başka süreçler olsun. Çünkü ne zamandır bu işi yapıyorsunuz? Bir de onu sorarak başlayayım.
Ya şöyle söyleyeyim, benim insanlarla diyaloğum çok eskidir. Nasıl eskidir? Ben 97 yılından 2018'e kadar zaten aktif klima servisliğim vardı. Klima servisliğiyle uğraşıyordum. Maalesef piyasada çok işte işi bilip bilmeyen kişilerin bu işlere karıştığı için kendimi biraz o işten soyutlamayı düşünüyordum. O esnada böyle bir teklif geldi böyle bir firmadan. Burada böyle bir bayilik. Ondan sonra buna geçtim. Memnun muyum? Zaten insan diyaloglarıyla memnun. Yani iyi ilişkilerim olduğu için şey değil, sıkıntı değil benim için. Ama az önce sorduğunuz gibi iyi ki bu işi yapıyor muyum? Bir yandan iyi ki bu işi yapıyorum dedim. Çünkü klima sektörü şu an durup.
Hı.
Klima sektörünü yapmış olsam çoğu insan gibi televizyonlarda şeylerde seyrettiğimiz gibi işsizlik sıkıntılar, maddi sıkıntılar gelecekti. Bu işi yaptım. Neden seviniyorum? Bu iş durmuyor. Bir hayatımı geçindirmek için bir sirkülasyonum var.
Tabii.
Yani onu şey yapıyorum ama bir yandan da üzülüyorum. Neden üzülüyorum? Benim bulunduğum yerde bir bayan kuaförü, bir kafe, bir erkek kuaförü var. Yan yana dükkanlar. Bir terzimiz var burada.
Hı hı.
Bay bayan terzimiz. Şimdi ben burada koşturuyorum. Bunlarla biz malum esnaf ilişkisi, muhabbetlerimiz, sohbetlerimiz. Ben buraya geldiğim zaman, bu kapıları kapalı gördüğüm zaman da üzülüyorum.
İnsan üzülüyor, anladım. Sizin açınızdan çok büyük bir problem teşkil etmedi bu süreç ama sizin esnaf arkadaşlarınız vesaire kapalı. Peki onlarla iletişime geçiyor musunuz? Soruyor musunuz? Nasıl?
Tabii tabii tabii. Sürekli şey yapıyoruz, görüşüyoruz, şey yapıyoruz. Yani her zaman da söylüyorlar işte televizyonlara muhabbet edin, şey yapın. Yani arıyoruz birbirlerimizi. İşte ya ben çay içiyorum, sen ne yapıyorsun falan. Hadi gel çay içelim. Yani böyle bir muhabbet, hal hatır sormalar, şeyler. Bir de bizim dediğiniz gibi zorluklar ne? Zorluk bana şu virüs olayı başladı başlayalı. Zorluk olarak benim tatil günüm kalmadı. Yani ailemle bir gün oturup geçiremiyorum. Neden geçiremiyorum? Firma tarafından bize bir yazı geldi.
Hı.
Müşterilerimizi mağdur etmemek amaçlı olmak üzere pazar günleri de açmayın. Ben normalde işte saat 8.30-9 gibi dükkanımı açarken pazar günü saat geliyorum yine 10'da açıyorum. Akşam 7.30-8'e kadar yine burada mecburen gelen telefonlara cevap verip suyu dağıtmaya devam ediyorum.
Anladım. Yani hafta sonları dışarı çıkmayla alakalı kısıtlamalar olduğu için firma
Bizde yok.
Yani fırınlar vesaire.
Bizde yok. Yani evet, su sektörü, süt sektörü, işte fırınlar, kargocular bildiğiniz gibi bizde bu yok.
Evet.
Ha bir de şunu söyleyeyim.
Bu olay ilk başladığı gün bize yazı gelmişti zaten. Ben yine çalışan müşterilerim olduğu için, yani müşterilerle diyaloglarınız nasıl falan demiştim. Ben dükkanımın telefonlarını cebime yönlendiriyordum. Akşam saat 9'da 9.30'da işten gelen müşterim oluyordu mesela. Arıyordu. Tamam diyordum, size getiririm. Biliyorlardı. Kendilerine söylemiştim çünkü. 9.30-10'da evden kalkıp yine arabadan suyu alıp müşteriye götürüyordum. Bu olay ilk açıklandığında işte o gün saat 10'da, inanın o gün gece saat 12-12.30'a kadar ben su dağıttım. İlk açıklama yapıldığında. Arıyorlar, söylüyorum, bize diyorum yasak yok, biz devam olsun. Millet bir telaş içinde, panik içindeydi. O gün gece saat 12.30'a kadar su dağıttım yani.
Böyle bu süreçte sizin kendinize ayıracağınız ya da ailenize ayıracağınız zaman, kişisel zamanınız kısıtlanmış durumda o zaman. Bunu biz
Doğrudur, doğrudur. Mesela işte diyorum ya 9'da eve giriyorum. İşte yemek ye, şey yap, saat 11-12'ye kadar 2 saat günlük bir ailenize ayırdığınız zamanınız oluyor.
Evet.
Onun haricinde gerisi hep tempolu bir yoğunluk şekilde devam ediyor.
Bunu ciddi bir problem olarak düşünebiliriz. Çünkü insanlar sonuçta hayatlarını iyi yaşayabilmek için çalışıyorlar, para kazanıyorlar.
Doğrudur.
Böyle bir konu. Tabii ki umarım firma bunu geçici yaptığı için şu an bir şey diyemeyeceğim ama normal çalışma hayatınızda günlük izniniz vesaire pazar günleri var değil mi? Bu koronaya özel bir şey.
Tabii. Yani şöyle söyleyeyim, benim firma kendi iş yerim zaten. Yani şeylik yok. Ama ben normalde pazar günlerini dediğim gibi aileme ayırıyorum, şeyimi yapıyorum. Ama işte bu da bizden firmanın ricası, talebi olduğu için bu kötü zamanda böyle bir şey yapalım. İnanın bu pazar günleri ben bu kadar yoğun geçireceğimi tahmin etmiyordum zaten. Yani su satışı yönünden yoğun geçireceğimi tahmin etmiyordum. Ama normal gündeki yaptığınız satış gibi pazar günü de satış yapıyorsunuz. Çünkü mecbur, bir de bizim burada az önce izah etmiştim, bir çeşmemiz vardı.
Hı hı.
İnsanlar kaynak. Bunu da önlem amacıyla, yani insanlara bir şey olarak değil de önlem amacıyla 8-10 tane çeşme vardı burada. İnsanlar sırayla bekleyip su dolduruyorlardı. Evine su götürüyorlardı. Bunu virüsün yayılmaması için çeşmeleri söktüler. Kör tapa taktılar. Etrafını çevirdiler. İnsanlar birbirine şey olmasın diye. Dediğim gibi yanlış anlaşılmasın. Kesinlikle insanlara bir işkence değil.
Tabii.
İnsanların sağlığını düşündükleri için yaptılar.
Dolayısıyla su
Dolayısıyla bu artış bana talep etti. Ama bu artışın talep etmesine de sevinemiyorum. Neden sevinemiyorum?
Burası çoğunlukla emekli bölgesi olduğu için insanlar zaten ancak kıt kanaat geçiniyorlar.
Çalış.
Oradan doldurdukları su onlara bir kar oluyordu. Şimdi bunu da şeye çevirdikleri için bundan da sıkıntı yaşıyorum.
Anladım. Onları düşündüğünüz.
Yani onlara kendimden fedakarlık ederek, yani atıyorum suyu 10 liraya veriyorsam ona 7 liraya, 8 liraya vermeye çalışıyorum.
Çok
Yani böyle şeyler de yapıyoruz.
çok güzel. <chuckles> Peki, teşekkür ediyorum söylediğiniz bilgiler için. Özellikle bu süreçte çalışma hayatınızın uzaması, hafta sonu tatil günlerinizin kısıtlanması ve müşteri ilişkilerinizin koronavirüsü farkındalığı dolayısıyla, herkeste koronavirüsü farkındalığının aynı seviyede olmaması dolayısıyla biraz sekteye uğraması ve garipsenmeniz bir takım problemlerden. Onun dışında eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Tabii.
Ve sizin gibi dağıtım sektöründe çalışan insanlara bir şey söylemek isterseniz buradan ne söylemek isterdiniz? Onu da alalım isterseniz.
Şimdi şöyle söyleyeyim, ben kendi yaptığım işte burada tabii tek olarak çalışmıyorum. Bir sürü su dağıtım farklı markalar da var. Onları da görüyorum. Çoğu dikkat ediyor maskesiyle, şeyiyle, hani yolda görüştüğümüz kadarıyla. Ama bazıları <coughs> arabada yan yana otururken bile kesinlikle yani maske bir şey, yani böyle bir umursamazlık da var.
Maalesef.
Kargocuları takip ediyorum. Mesela onlar bizden biraz daha tehlikeliler. Neden tehlikeliler? Bana bir kamyonla su geliyor buraya, iniyor. Yani transpaletlerle, şeylerle dokunmadan bir şekilde iniyor.
Tek bir ürün olduğu için.
Ha. Ama kargolarda mesela ben dikkat ediyorum. Depola şeylerine kargoyu verenler alıyor.
Hı hı.
Atıyorum bana Ankara'dan kargo gelecek. Ankara'dan ben bayiye verdim, aldı. Oradan koydu kenara. O oraya yükledi, bu buraya yükledi ama hiçbirisi ne eldiven ne bileyim böyle bir şeye ona dikkat etmeyen bazı kargocu kardeşlerimiz de var. Yani bu yani her açıdan tehlike.
Bu zor. Birden çok el değiştirdiği için de bu daha ayrıca dikkat edilmesi gereken bir şey.
Evet. Dediğim gibi biz 2 kişi, 3 kişi dokunuyoruz ama onlar yani yüzlerce kişi dokunuyor. Buraya gelen, Ankara'dan gelene kadar 2 tane, 3 tane mesela konuştuğumuzda aktarma noktasından geçiyor. İndir bindir, indir bindir kaç kişi dokunuyor?
Evet. Çok fazla. Peki sizin gibi bu sektörde aynı şekilde kargocular gibi dağıtım sektöründe çalışan insanlara kendi fiziksel sağlıklarını ve zihinsel sağlıklarını bu süreçte korumak için ne söylemek istersiniz?
Valla şöyle söyleyeyim.
Biz dağıttığımızda dediğim gibi arada bir boşluk buluyoruz. Ben böyle bir yeşillik bir alana çekiyorum. Şöyle bol bir oksijen çekmeye çalışıyorum.
Çok güzel.
Kendimi öyle rahatlatıyorum. Çünkü yoğun çalıştığınız için stres altında dediğim gibi mesela benim kargocu da yaşar.
Hı hı.
Kargosu normalde 3 günde geliyorsa adamın şu anda gelecek olan kargo yoğunluktan dolayı 5 gün, 6 gün oluyor.
Evet.
Şimdi gelen kargocuya da bunu herkes anlayışla karşılamayıp laf söylüyor, kızıyor, bağırıyor. Yani bu insanlarla kavga etmemek için bir yere çıkıp şöyle bir rahat bir nefes alıp bir yarım saat kendilerine ayırsalar daha iyi olur. Sağlıklar açısından da.
Çok teşekkür ediyorum size.
Teşekkür ederim.
Bugün NHuman'da Ali Ölmez, bir su dağıtım bayisi çalışanı olarak konuğumuzdu. Çalışanları Dinliyoruz serimize devam edeceğiz. Ali Bey, görüşmek üzere. Yani size güzel, sağlıklı bir çalışma hayatı diliyorum.
Ben de tüm Türkiye'ye diliyorum.
<laughs> Umuyoruz. Aynen. Kendinize iyi bakın.
Sağ olun, iyi günler.